Niyet ediyorum ki yolumda ve yolculuğumda ana rahminden bugüne kadar evlenmeme, yuva kurmama, mutlu olmama, çocuk sahibi olmama engel olan korku, kaygı, blokaj ne varsa şimdi, şu anda hepsini iptal ediyorum. Ve bugün itibariyle mutlu bir yuvayı, evliliği, çocuk sahibi olmayı ve bu duyguyu her zerremde hissetmeyi seçiyorum ve çoğaltıyorum. Bu duygu ile barışıyorum. Bu duygunun enerjisinin hücrelerime yayılmasına izin veriyorum. Bu duygunun enerji olarak bedenimde benimle bütünleşmesini ve bu duygu ile var olmaya izin veriyorum. Ben sevgiyim, aşkım, mutluluğum. Ben evliliği, mutlu bir yuvayı hak ediyorum. Keyifli, şifalı bir evliliğin içerisinde evladımla ve eşimle neşeli, hayat dolu bir evliliğin içinde var olmayı seçiyorum. Kabul ediyorum ve bu enerjiyi çoğaltıyorum. Yeni hayatıma bugün itibariyle sevgiyle adım atıyorum. Bu enerji vücudumdaki suda, damarımdaki kanda, hücrelerimdeki DNA'larımda can buluyor ve ben hissediyor, kabul ediyor, şükrediyor ve hamd ediyorum. Şükürler olsun.